Blackpink'in çok yönlü sanatçısı Jennie, 2025'e hem TikTok'ta hem de Chanel'in Coco Crush kampanyasında damgasını vuruyor. Sabah rutinleriyle TikTok keşfetini sağlayan Jennie, şık tarzı ve etkileyici bakışlarıyla hayranlarını büyülemeye devam ediyor. Asyalı güzelliğin ve modern şıklığın mükemmel birleşimi olan Jennie, adeta diğer Blackpink üyelerine meydan okuyor. Jennie'nin Chanel işbirliği uzun süredir devam ediyor. Ancak 2025 Coco Crush koleksiyonu ile bu ortaklık yepyeni bir seviyeye ulaştı. Kampanyanın ana yüzü olan Jennie, kırmızı yakut detaylı kolyeleri ve lüks mücevherleri taşırken zarafetiyle göz kamaştırıyor. Chanel'in global kampanyasında yer almak, Jennie'nin uluslararası bir ikon olduğunu bir kez daha kanıtladı. Hayranlar, Jennie'nin kampanya fotoğraflarındaki büyüleyici bakışlarını ve kendine has duruşunu konuşmadan edemiyor. "Nasıl bu kadar büyük ve etkileyici gözlere sahip olabiliyor?" gibi yorumlarla sosyal medya tam anlamıyla Jennie'nin hakimiyetinde. Chanel'in bu koleksiyonuyla Jennie, markanın şıklığını kendi karizmasıyla buluşturuyor. Bunun yanı sıra Jennie'nin Instagram paylaşımları da oldukça ilgi çekiyor. Özel hayatına dair küçük ipuçları ve sahne arkasından karelerle hayranlarına samimi bir pencere sunuyor. Jennie, sahne performanslarını da ihmal etmiyor ve Blackpink'in enerjisini hayranlarıyla buluşturmaya devam ediyor. Jennie'nin büyüleyici etkisi sadece sosyal medya ve moda dünyasında değil, müzik kariyerinde de yankılanıyor. Hayranları, Jennie'nin solo albümü için heyecanla beklerken, sanatçının her yeni adımı dünya çapında bir olay haline geliyor. Bu yılın Jennie için sadece bir başlangıç olduğu açık. Chanel'in Coco Crush kampanyası, onun lüks dünyasında ne kadar güçlü bir figür olduğunu bir kez daha gösterdi. 2025'te Jennie'den gelecek olan projeleri heyecanla bekliyoruz.